Mac Pro 2009 oyun testi yapıyoruz. GTX 1070 ekran kartı yükseltmesi yaptık. 4K monitörde ultra ayarlarda 37 FPS'lerdeyiz. Sıcaklık değerlerini görüyorsunuz. Fanlar biraz daha güçlendirilebilir. 4K'dayız. Yani çözünürlüğü 1080p'ye aldığımızda tabii ki buradaki FPS'ler daha yüksek olacaktır. Şu anda 4K'yı görüyorsunuz. Ultra ayarlarda yeterli seviyede oyunlarınızı GTX 1070, 1060 gibi ekran kartlarıyla bu kasada oynayabilirsiniz.